Bakın arasında on bir santim boşluk. Bakın parmak. Kırık bir mengene yapmıştık. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kırık bir mengene var. Bakın görüyorsunuz. Olduğu gibi döküm. Döküm olduğu için çabuk kırılıyor. Bu karşılığı bir de burası böyle. Malzemelerimiz burada. Görmüş olduğunuz bu. Ölçeceğiz. Şura boydan boya yirmi bir. Şimdi bu demiri buna göre ayarlayacağız. Bu şekilde şu gördüğümüz işaretini keseceğiz. Ve buradan da bir yirmi bir kesecektik. Kestik. yirmi bir. Şimdi burayı ölçtüğümüzde otuz dört milim geliyor. Burayı ölçtüğümüzde yirmi iki yirmi üç milim arası geliyor. Yani bu da on iki milim bir eksiklik var demektir. on iki milim bu demir. Şimdi bu demirden yirmi bir santim iki tane keseceğiz. yirmi bir santim iki tane kestik. Tam bizim istediğimiz şekle geliyor. Yani bak, tam bizim istediğimiz şekle geliyor. Düşme falan yok. Şimdi bunu biraz da şöyle yaparken bir milim içeride olmasına bakacağız. Çünkü şu yuvadan geçerken yan duvarlara çarpmaması için bir milim içeride yapacağız. Bu şekilde yaptıktan sonra diğerini de kesmiştik biliyorsunuz. Şimdi kaynak aşamasına geçeceğiz. Kaynak işine başlıyoruz şimdi. Bakın burada bir milim içeride olacak şekilde ayarladım. Kaynağımızı şu şekilde yaptık. Diğer tarafa geçeceğiz.
Bakın şu şekliyle mengenenin bu şekli. Şimdi temizlik aşamasına geçeceğiz. Sonra üst kısmına geçeceğiz. Biliyorsunuz. Şimdi üst tarafa göre bir plan yapacağız. Bakın kendiliğinden gidiyor. Birbirini karşılayacak. Bu üstte görüyorsunuz bir eksik bir yer var. Şöyle bir demir koyacağız. Bir kaynatalım bu şekil. Yaptığımız kabuğu bir kavlatalım. Görüyorsunuz. Şimdi belki bu kaynağın üzerine belki bir tamamlama kaynağı yapabilirim. Bu mengenemizi şu şekil alıştırmasını yaptık. Bakın görüyorsunuz bura. Ve artı özellik olaraktan bir ufak tezgahını yaptım. Artı özellik bu. Şişirme yapıyoruz buraları. Buraları şişirme yapıyoruz. Bu mengenenin şu mil kısmını buradan çıkardık. Kamerayı tek çektiğim için maalesef çıkarırken gösteremiyorum. Şu şekil, şu, şu pul dışarıda kalmış oluyor yani. Şimdi bunun içini boşalttık. Bir santim genişliğinde bir et payı var. Haliyle ne olması gerekiyor? Burada da bir santim genişliğinde bir et payının olması gerekiyor. Bu et payını buraya neyle koyacağız? Böyle bir santimlik bir demirle koyacağız. Bu demiri bunun içine alıştıracağız. Ve ortadaki şu ölçüyü, şu ölçüyü buraya deleceğiz. Ve sonra bunu oraya takacağız. Bu şekilde keseceğiz. O deminki gösterdiğim demiri bu şekilde böyle alıştırıyoruz. Neredeyse sıfır gibi oturdu. Az bir şey bir kaynak ağzı açacağım. Ondan sonra bunu buraya kaynatıp keseceğim. Kaynaktan ve kesimden sonraki şekil bu. Şimdi şuradan bir delik açacağız.
Bunun aynısı. Misli de imal ettiğimde bu şekilde. Çok kaliteli bir malzeme olmuş oldu. Görüyorsunuz. İyi bitirdik. Bakın arasında on bir santim boşluk. Arkasını çevirelim. Arkasındaki yayları daha önce gösterdim. Bakın parmak kırık bir mengene yapmıştık. Görüyorsunuz mengenemizin bitmiş hali. Şimdi bir çalışmasına bakalım. Bakın parmakla çevirmesem bu iş olmaz. on bir santim açılıyor. Şimdi bir test yapalım. Şu bir tane vidayı koyalım. Vidanın kafa gitti, nereye gitti bilmiyorum. Kendisi burada. Şimdi bir bükme yapalım. Görüyorsunuz. Sadece büktük. bir nokta beş milim kalınlığında bir saç.